Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Son haftalarda biraz likidite ile ilgili hem küreselde hem bizim tarafta genel bir sıkışıklık var. Her iki tarafta da faizler oldukça cazip. Kısa vadeli faizler özellikle oldukça cazip. Bundan dolayı da açıkçası riskli piyasalara olan ilgi azalmış durumda. Sıcak para artık yavaş yavaş akmaya başlandı. Bu İsveç'in NATO'ya üyeliğinden sonra bazı şeyler değişti. Net hata noksandan bir çıkış vardı. Bunun piyasada Rus oligarklar olduğu söyleniyordu. Bu konuda tabii bir şeyimiz yok, delilimiz yok ama genel piyasa akışı açısından makul bir durum gibi gözüküyor ve şu anda da İngiltere tarafı başta olmak üzere batıdan bir şey var. Olumlu bir hava estiriliyor. Ama gelen para şu anda görmek istediğimiz yabancı değil. Sıcak para geliyor. Yani faize geliyor. Ayda 4-4,5 civarında dolar faizi tabii çok cazip geliyor. Bunu da bu şekilde döndürüyorlar. Güven hala tesis edilmesi için bir süre geçecek. Yabancı tabii geçmişte Berat Albayrak döneminde özellikle gecelik faizlerin arttırılmasını unutmuyor. Ama bir yandan da tabii kendi refleksimizle, kendi çıkarlarımız açısından düşündüğünde de açıkçası bazı konularda da tabii kendi emniyet sisteminizi yaratmanız gerekiyor. Çünkü bu sefer de para biriminiz spekülatif ataklara oldukça hassas hale geliyor. Şimdi biz detaylara daha fazla dalmadan grafiklerle devam edelim. Ve bu hafta özellikle altınla ilgili bir yorum vardı. Ben ona iyi hazırlandım. Bunun vatandaş açısından önemi ve ne olması gerektiğine şimdi veriyle cevap vereceğiz. Şimdi dolar bazlı BIST 100'e baktığımızda burada artık 321-322 dolar bir dirence gelmiş durumdayız. Zorlanıyoruz zaten burada. Dolayısıyla bu haftalarda biraz düzeltme ihtimali belirmeye başlandı gibi geliyor bana. Ana yönümüz yukarı ama kısa da bir yayın haftalık olduğu için düzeltme ihtimali var. İşte bizim belirlediğimiz sektörler vardı biliyorsunuz. Bu sektörler, holdingler, bankalar %70 civarında bir getirisi var sene başından beri. Sigorta hala güzel bakın. Sigorta şirketleri düşünülebilir. Bilançolar geliyor. Diğer şirketler de iyi durumda. BIST 30 Large Cap'i özellikle söylemiştik. Zaten gelen yabancı da bunlara geliyor farkındaysanız. Ama tabii buradaki teknik düzeltme nedeniyle biraz dikkatli olmamız gerekiyor önümüzdeki hafta. Şimdi dolar kurunun parabolik yükselişi vardı. Bu grafiği paylaşıyorum. Tabii bu yıllık bir grafik. Yıllara sari bir grafik. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için, yani şu anda ekonomi yönetimi diyor ki enflasyonun temel nedeni dolar kurundaki yükseliş ve bunu engellemek için de Sıcak parayı razı oldular. Yani bir nevi rezervler de bitik durumdaydı tabii. Seçimden önce harcanmıştı. Dolayısıyla hafta içinde şöyle bir tweet attım. %19 faiz yüksek diye Sayın Ağbal gönderildi. Şu an faiz %50. Gerekirse hala arttırırız deniyor Merkez Bankası toplantısında. Ortada sıcak paraya istediği faize vermeye mecbur kalan. Bakın burası çok önemli. Yani bu sonuç bu. Yani ortaya çıkan tablo bu. Sıcak paraya istediği faizi vermeye mecbur kalan, geçmişte faiz lobisi dediğiniz, işte beğenmediğiniz bu Londra piyasasına o faizi vermeye mecbur kaldık. Ve vatandaşa da bu yükü yansıtıyoruz açıkçası. İlave vergiler, ondan sonra cezalar vesaire. Dolayısıyla bunun dışında çok bir program ben göremiyorum. Nitekim zaten bu tweetten sonra yerel basında da işte şey olmaya başlandı. Herkes durumu biraz daha anladı diye düşünüyorum. Sıcak para tabii şimdi hoş geliyor. Ama bunun tabii bir de çıkışı olacak. Özellikle turizm sezonu sonrası. Yani bütün hesaplar şu anda benim gördüğüm kurumların turizm sezonunu bir iyi nasıl geçeceğini, iyi mi geçecek, kötü mü geçecek algılamaya çalışıyorlar. Bunun işte kurdaki tabloya göre şu anda da baskılanan bir kur var. Turizmcilerle ilgili geçen hafta söyledim. Mısır daha cazip deniyor mesela. Yunanistan'la bizim kendi insanımız gitmeye çalışıyor. Bırakın yabancı gelmeyi. Dolayısıyla burada artık tablo biraz yabancı da koklamak istiyor turizm sezonu nedeniyle, ama ondan sonrası tabii biraz daha önemli. Şimdi cari açığın, bizim yayınları izleyenler biliyor, en önemli kalemlerinden biri altın. Şimdi hafta içinde Sayın Bakan dedi ki ülkede olmayan bir metali ülkede olmayan dövizle ithal edeceksiniz. Sonra da bir köşede atıl duracak ve bunun neresi memleketin menfaatine. Şimdi bu belki <laughs> ilk etapta mantıklı geliyor ama şimdi ülkede olmayan dövizle mesela işte yollar yapıldı. İşte araç garantili ki yani açıkçası ederinin çok üstündeki bir bedele araç garantili otoyollar yapıldı. Müşteri garantili şehir hastaneleri yapıldı ki bunların işleyişi şu anda çok da parlak gitmiyor. Özellikle kullanan varsa yaşlı aile bireyleri vesaire çok da parlak gitmiyor. Yani açıkçası ülkede olmayan bir metali dediğiniz yıllardır Türk halkının en bilindik yatırım aracı olan altın. Dolayısıyla şimdi burada altına ciddi bir eleştiri geldi. Ama bir de küresel, şimdi veriyle konuşalım. Yani küreselde durum nasıl? Şimdi baktığımız zaman bir kere Küreselde yıllık altın talebine baktığımız zaman bar ve coin, yani fiziki altına olan talep inanılmaz artmış durumda. Altın fonlarından çıkış var bir süredir. Ama altın fonlarından çıkış fiyatı aşağı çekmiyor. Yani sonuçta dayanak varlık altının kendisi olduğu için fiziki altının talep yüksek. Koronadan beri oldukça yükselmiş. Bakın gene baktığımız zaman Dünya Altın Konseyi'nin verilerine 2024 birinci çeyrekte küresel merkez bankalarının müthiş bir altın talebi var. Yani açıkçası burada altın şeyini yani vatandaşa altın almayın deniyor ama bir yandan da küreselde merkez bankaları altın topluyor. Yani bu da mesela şey. Hatta biraz daha böyle detayına ineceğim. Altın öyle bir hale geldi ki ABD tahvillerine nazaran 45 yıldır ilk kez daha az oynak. Yani volatilite dediğimiz piyasadaki oynaklık şu anda altında ABD tahvilleri daha oynak. Doğru, çünkü geçen hafta bizim yayını izleyenler biliyor. Geçen hafta Amerikan tahvilleri ihaleleri vardı. Ve mesela 10 yıllıklar çok parlak geçmedi. Bir anda böyle yukarı shift etti. Yani açıkçası yayınlarda devamlı değiniyoruz DXY 10 yıllıklara. Burada yeterli talep çıkmayınca yukarı attılar. Hatta kapanışta kötü değildi bence haftalık kapanış. Yani burada şimdi altın artık öyle bir hale gelmiş ki küreselde mevcut konjektürde, yani özellikle korona ile sonrası merkez bankalarının sisteme para yağdırması ama dijital ama fiziki olarak fiziki varlıklara olan talebi arttırmış durumda. Ve ilk defa da daha az oynak hale gelmiş durumda. Nitekim bizim yayınları izleyenler biliyor. Ben bir süredir GDX bu altın madencilerini paylaşıyordum. Bu %30 mesela yayınlardan sonra %30 çıkmış durumda ve bence hala düşüşler alım fırsatı burada NASDAQ tarafında. Keza gene ons altında da hala yön yukarı. Yani dolayısıyla burada vatandaş daha enflasyona karşı kendini koruyacak bir enstrüman ararken daha emniyetli gördüğü ki merkez bankaları altın topluyor. Yani siz nasıl şey yapacaksınız ki vatandaşı vazgeçireceksiniz burada? Ons altın işte grafiğimiz vardı. Ağustos 2023'te 3000 dolar hedefli. Şimdi bütün Bank of America vesaire 3000 dolar hedefli altın yayınlamaya başlandı. Raporları yayınlamaya başlandı. 2430 gördük. Düşüşler olabilir, düzeltmeler olabilir daha doğrusu. Ama ana yön yukarı altında. Yani hala yön yukarı. Yani burada şimdi vatandaşa olmayan altının bir şey yok falan diyemezsiniz. Bilakis burada artık hem teknik olarak hem fundamental olarak hem makro olarak ons altın artık daha cazip bir yani daha güvenilir bir yatırım aracı. Evet, bu konuya böyle değindikten sonra bu hafta önemli olan ABD enflasyon verisi.
Verimiz var. Çarşamba günü TÜFE var. Salı günü de üfe var. Şimdi çarşamba günü tabii şimdi Fed'in birinci amacı ne? Enflasyonu kontrol altına almak ve fiyat istikrarını sağlamak. Biz tabii uzun bir süre düşük faiz, işte faiz sebep enflasyon sonuç falan derken kantarın topuzu ayarı kaçtığı için biz şu anda onu haliyle yönetim kontrol altına almaya çalışıyor. İşte Mayıs ayında pik yapacağı söyleniyor enflasyon ama biliyorsunuz bakın enflasyon yani %5 bile olsa fiyat zam artışı devam edecek. Enflasyon fiyatlardaki artış hızını ölçer. Oradaki frekansı ölçer. Yani enflasyonun işte %70'den %20'ye düşmesi demek zamların durması demek değil. Bunu gören de zaten fırsatçılar da var, kabul ediyorum. Ama işte fiyat istikrarı burada devreye giriyor. Yani siz fiyat istikrarını sadece Merkez Bankası raporlarında şey olarak bırakırsanız piyasada kendi dengesini bulmaya başlıyor bu sefer. Fırsatçılık çıkıyor. Efendime söyleyeyim, özellikle mesela şu anda boykot edelim şeklinde şeyler çıkıyor, lokantaları vesaire. Bu tarzda böyle orantısızlıklar oluyor piyasada. Ama bunun temel sebebi enflasyonla mücadeledeki işte faiz, paranın fiyatını belirleyen faizin dengesinin kaybolması. Neyse, şimdi bu hafta ABD enflasyon verisi çok önemli. Borsalarda Amerika tarafında bu veriyi takip edeceğiz. Genel beklenti düşüşün başlaması. Morgan Stanley'nin de böyle bir raporu vardı. Bloomberg anketine de baktığımızda hem çekirdek enflasyonda hem de açıkçası manşet enflasyonda düşüş başlaması bekleniyor. Bu önemli. Brent petrolde bir gevşeme var. İşte 82 dolar desteğinde kapattı. Geçen hafta da söylemiştik, burada aşağı çevirdi demiştik. Aşağı geldi. 77 doların altında tabii gelen veriler bu hafta da bazı veriler geldi Amerika tarafında, işte istihdama yönelik, çalışma saat şeyde koşullarına yönelik. Gelen veriler yavaş yavaş Amerika tarafında belki de faiz indirimi için seçim öncesi ortam yaratmak üzere zayıflık, yani istihdamla ilgili biliyorsunuz Powell'ın söylediği en önemli şey faizler yüksek kalacak ama istihdamda bir bozulma olursa erken faiz indiriminden söz edebiliriz, bahsedebiliriz gibi böyle bir sözü var. Oradaki beklentilerle bu hafta altın falan da, hatta gümüş de, hatta takip ettiyseniz bu dönem mesela gözünüz gene değerli metallerde olsun, fena gitmiyorlar. Yukarı hareket yaptı. Dolayısıyla burada 77 dolar majör destek, bunun altında petrol güç kaybedebilir.
Şimdi Bitcoin'le ilgili ya bizim bu tabii Tobo'yu biz aylar önce çizdik. Yani geçen hafta da bu grafiği paylaştım. Bir kere şurada kripto fonlarında ciddi çıkışlar var açıkçası. Bu da tabii fiyata yansıyor. Yani hani teknik de tabii şişmişti. Biz biraz trend analizi şeyle gidiyoruz. Tabii her türlü veriyi değerlendiriyoruz. Ekip olarak bunu çizmiştik. 2-3 ay oldu. Ondan sonra bu şu anda yavaş yavaş geliyor aşağı. İşte 56-57 bin civarında haftalık desteği var ama bu haftalık çarşamba günü gelen veriyle tahmin ediyorum bu da yön bulmaya çalışacaktır. Nispeten düşük bir enflasyon tabii şey gelebilir. Yani olumlu olabilir. Ama şu anda teknik beklenti sanki artık en azından <clears throat> 50 bin lira doğru bir iniş muhtemel gibi. Evet, VIX paylaşmıştık bunu, 21.5'tan satış yemişti. Bayağı şeye geldi. Tabii burada opsiyon piyasası için konuşursak S&P tarafında put opsiyonu ucuzladı. VIX tarafı da ucuzluyor, VIX call'lar. Dolayısıyla burada biraz piyasayı sarsma ihtimalleri var Amerika tarafında. Bu hafta güzel tepki yaptı Amerika tarafı. Belki bir bacak daha olabilir. Bu hafta sanki bir yukarı hareket olacak ama enflasyon verisi sonrası yönü bulacak. Ana yön yukarı kesinlikle ama aslında bir aşağı daha olsa, yani bir en azından Haziran başına kadar şöyle bir düzeltme olsa, ondan sonra güzel en azından Eylül'e kadar güzel bir rally olma ihtimali daha yüksek gibi geliyor bana. Ama yön şu anda kısada da yukarı döndü gibi. Bu hafta bilançolar önemli olacak. NASDAQ tarafı 18.000 üstüne attı. 18.600 tabii ikili tepe ihtimali var 18.500 civarında. Onun üstüne atıp yeni bir ataş yapma ihtimali de yüksek açıkçası ama benim dediğim gibi yani ben görmek istediğim <laughs> manzara bir tur daha şöyle bir yukarı yapsa da bu hafta en azından önümüzdeki haftalarda bir aşağı bacak daha yapıp güzel düzeltme sonrası ana yön yukarı şeklinde devam etmesi. Ama görüntüde kısa vadede short tehlikeli. Avrupa tarafı keza gene yeni rekorlar kuruyor. DAX İngiltere tarafı oldukça pozitif. Son olarak da piyasada tabii bu hafta alıcılı olunca geçen hafta 40'tı korku endeksi. Bu hafta nötrle geldi. Yavaş yavaş piyasa şenlenmeye başlandı. Belki biraz daha coşturup bir tur daha dediğim gibi şunu aşağı çakarlarsa iyi olur diye düşünüyorum. Ama bu benim düşüncem. Asıl olan trend. Trend döndü mü de biz de döneceğiz değerli dostlar. Trendle kavga etmeyeceğiz. Genel durum, piyasa şeyi bu şekilde. Bu hafta biraz daha az grafik koydum ama gene bir 15 dakika olmuş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel, sağlıklı bir hafta olur. Saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık.